Manchester United, 2 forvet, 4 orta saha, 3 stoper ve 2 sağ bek arıyor. Feyenoord ilk maçı kazandı. Fakat İstanbul'da sıcak bir akşam onları bekliyor. Real Madrid teknik heyeti, Arda Güler'in tatilden sonraki fiziksel durumuna hayran kaldı. Scroll Futbol, Galatasaray, Ederson transferi konusunda yoğun mesai harcıyor. İbrahim Hacı Osmanoğlu, gerilimden değil centilmenlikten beslenen bir futbol iklimi istiyoruz. Luis Figo, çok iyi bir forvet mi arıyorsunuz? Araştırmayın. Çünkü en iyiler her zaman Atletico Madrid'dedir. Manchester United Rasmus Højlund'u Milan'a kiralamaya hazır. Turu geçenin Fenerbahçe Feyenoord eşleşmesinin galibiyle karşılaşacağı maçta Benfica, Nice'yi deplasmanda 2-0 mağlup etti. Fenerbahçe, Şampiyonlar Ligi 3. öneleme turu ilk maçında Feyenoord'a deplasmanda 2-1 mağlup oldu. Rövanş 12 Ağustos 2025 Salı günü İstanbul'da oynanacak. Jose Mourinho, şunu söylemek istiyorum. Özellikle yaz transfer döneminde birçok haber çıkar. Benim için de çok telefon görüşmesi yaptığımı, menajerlerle görüştüğümü yazıyorlar ama ben sadece Skriniar'la görüştüm. Beşiktaş, bu sezon 4. forma olarak gri renkte bir forma çıkaracak. Beşiktaş, Southampton'ın orta sahası Joe Aribo ile ilgileniyor ancak Aribo, Türkiye'ye transfer olmak istemiyor. Beşiktaş, Jadon Sancho ile ilgileniyor. Beşiktaş, ön tarafa yapacağı büyük transferler için Avrupa'daki takımların kamp döneminin bitmesini bekliyor. Twente ve Girona, Beşiktaş'ın yeni sezon planlarında yer almayan Jean Onana ile ilgileniyor. Kasımpaşa, 26 yaşındaki Hollandalı sol bek Godfried Frimpong'u kadrosuna kattı. Alessandro Del Piero, 2012 yılında takımdan ayrıldığından beri Juventus'un 10 numaralı formasını hiçbir İtalyan futbolcu giymedi. Carlos Tevez, Paul Pogba, Paulo Dybala, Kenan Yıldız. Kenan Yıldız, genç futbolculara verilen Kopa Trophy adayları arasında yer aldı. Temsilcimiz Beşiktaş, UEFA Avrupa Konferans Ligi 3. eleme turu ilk maçında St. Patrick's Athletic ile karşı karşıya gelecek. Thomas Müller, Vancouver Whitecaps formasıyla. Ballon d'Or 2025 Kopa Trophy adayları. Bouaddi, Lille, Cubarsi, Barcelona, Doue, PSG, Estevão, Chelsea, Huijsen, Real Madrid, Lewis Skelly, Arsenal, Mora, Porto, Neves, PSG, Yamal, Barcelona, Kenan Yıldız, Juventus.